Murat Bey'in telefonu sinyal vermeye başladı.
Nerede? Koordinatları sisteme gir. Volkan, insansız hava aracı.
İHA yönlendirildi.
Görüntüyü ekrana ver. Yakınlaştır.
Etrafında tehdit unsuru yok.
Bana Akif'i bağlayın.
Murat Bey, bütün istihbarat ayağa kalktı. Bizi çok kaygılandırdınız.
Sinan, attığım her adımı size haber veremem.
O zaman uzun yaşamazsın.
Ne yapıyorsun burada? 24 saat izleniyorum. Senin burada olduğunu anlarlarsa işimi bitirirler.
Bunları düşünmek bizim işimiz. Sen yapman gerekenlere odaklan. Mesela birdenbire ortadan kaybolmamak gibi.
Büyük üstadla görüşmeye sizin takibiniz altında gidemezdim.
Bu operasyonu sen yönetmiyorsun Murat. Attığın her adımdan haberimiz olacak. Aksaçlı görüşmeni isterse görüşeceksin, istemezse görüşmeyeceksin.
İnisiyatif almam lazımdı. Aldım. Aksaçlı'ya üstadla görüştüğümü iletirsin. Üstadın baron olmam konusunda bir tereddütü yok. Toplantıda resmen ilan edecek.
Toplantı yeri zamanı bildirildi mi?
Beklemede kalmam söylendi. Üstad beni baron yapmak üzere. Artık kimse bana dokunamaz. Bu nedir?
Ölüm fermanı. Tapınakçıların içinde bir klik senin ölmeni istiyor. <laughs> Yaşamak istiyorsan Aksaçlı'nın emirlerine harfiyen uyacaksın.
Gönderdik, teşekkürler.
Herkes buraya baksın. Volkan, ekrana ver.
Şu anda öncelikli bir emir almış bulunuyoruz. Murat Bey'in hayatına karşı ciddi bir tehdit var. Önceliğimiz Murat Bey'in hayatta kalmasını sağlamak. Bunu mümkün olan en gizli biçimde yapmamız gerekiyor.
Bu Murat neden bu kadar önemli?
Ben önemli diyorsam önemlidir. Başka sorusu olan?
Sen niye böyle agresifsin?
Çünkü siz bilmeniz gerektiğinden fazlasını merak ediyorsunuz.
Murat'ı öldürmek isteyenler kim? Onu söyleyecek misin? Yoksa o da gizli bilgi mi?
Öldürmek isteyenler tapınakçılar. Ama hangi örgütü kullanacaklar bilmiyoruz.
Mizanla olan düşünülürse en mantıklı seçenek yine onlar.
Aynur haklı. Mizan listede bir numara. Ama diğer örgütleri de göz ardı edemeyiz. Bütün muhbirlerimizle, örgütlerdeki adamlarımızla bağlantıya geçin. En ufak bir hareketi dahi bilmek istiyorum.
Gel.
Efendim, Murat'la ilgili endişelerim var.
Hayırdır Akif?
Çok başına buyruk davranıyor.
Başına buyruklu en iyi sen bilirsin.
Efendim, üstadla görüşme yapmış. Bizi haberdar etmiyor.
Doğrusunu yapmış. Şu aşamada deşifre olmasını göze alamayız. Bu kadar yaklaşmışken olmaz.
Efendim, ne yaptığını bilmezsem onu nasıl koruyabilirim?
O senin meselen Akif. Bir çaresini bulacaksın.
Efendim, Abdülhey karaları kurtarmış. Suriye'de Poyraz'la çatışmışlar. Poyraz ellerinden zor kurtulmuş.
Poyraz'ın Karayla ne işi varmış?
Efendim, bilmiyorum. Abdülhey gelince hocaya rapor verecek.
Cahit'ten haber var mı?
Henüz bulamadık.
2 ay oldu Akif.
Efendim, Cahit bulunmak istemedikçe izine ulaşmamız çok zor.
Hani senin teknolojilerin? O kadar övdüğün sistemlerin Akif?
Abi sana bahsettiğim şekilde sistemi kurdum.
Üyelerin bulunduğu mekanları senden başka kim biliyor?
Hoca ve ben. Başka bilen yok. Sistemi bizzat üyelerin bulundukları mekanlara gidip ben kurdum.
Sisteme sızılmaması için ne tedbir aldınız?
Veri akışı bugüne kadar görülmemiş şekilde bir algoritma ile şifreleniyor. Ayrıca hackerlarımız heyet toplantısı başladığında dünyanın dört bir tarafında yoğun siber saldırılar başlatarak internet üzerindeki trafiği başka yöne kanalize edip dikkat dağıtıyorlar.
Her sistem kırılabilir. Riskli. Ama tecrübelerimiz gösterdi ki heyet üyelerini aynı yerde toplamak daha riskli. Aferin Akif. İyi iş çıkartmışsın.
Abi istersen benzer bir sistemi savcı hanıma, Ömer babalara ve sevdiklerin içinde kurabilirim.
Ben artık yaşamıyorum Akif. Sevdiklerimden hayatlarını bir ölüyle beraber sürdürmelerini isteyemem. Ben onların hayatından çıktım. Bir daha da girmeyeceğim.
Abi sistemi tek yönlü kurabilirim. Kameraları gizleriz. Onlar da senin yaşadığını bilmezler.
Ben bunu daha önce Ali Candan olarak Elif'le yaşadım. Sevdiğini görmek ama ona yaşadığını söyleyememek dünyanın en zor şeyi. Aynı şeyleri tekrar yaşayacak gücüm yok. Sadece zamanı gelince kızımı geri getir yeter.
Ömer babaya bir hafta dedim.
Sen nasıl boş umut veriyorsun babama Akif? Tapınakçıların bir hafta içinde toplanacağını ne biliyorsun?
Bilmiyorum. Ama Ömer babaya da bir şey söylemem lazımdı. İnsan karşısında öyle kala kalıyor.
Akif, ben bu işi bir tek şey için kabul ettim. Tapınakçıların toplantısını öğrenip hepsinin kökünü kazımak için. O toplantıda ben de ölebilirim. Ortadan tamamen kalktıklarından emin olmadan kızımı almayacaksın. Elif'in hayatını riske atamam.